Ben kitap okumayı çok seviyorum. Hani kurumuş topraklar olur ya, böyle bir içine tohum ekersin bir şey çıkmaz. Sonra o toprağın üstüne bir yağmur yağar. Toprağın bütün güzelliklerini dışına, dışına çıkarır. Toprağa bir tane tohum atarsın, 30 kat çıkar. Bir çekirdek atarsın, ağaç olur. İşte kitap fuarı da insanların kurumuş ruhlarına dokunduğu zaman insanın içindeki bütün kapasiteyi açığa çıkaran bir etkinlik. Alper Bey, emeği geçen herkese, İnegöl Belediyesi'ne, gelen bütün yayıncılara ve okuyuculara çok teşekkür ediyorum. Bugün 8. Kitap Fuarımızın açılışını gerçekleştirdik. Artık İnegölümüz de geleneksel hale geldi. Yüzün üzerinde yayın evi, yine aynı şekilde çok seçkin yazarlarımız, 1 milyonun üzerinde kitabı, kitap severlerimiz burada bekliyor durumda. Ben tüm kitap severleri Kültür Park içerisindeki fuar alanımıza davet ediyorum. Tabii dışarıda yağmur var, havada biraz soğuk ama burası çok sıcak bir ortam. Gençlerimiz maşallah kitapla çok ilgililer. Yani öyle bir şehir efsanesi de vardı geçtiğimiz yıllarda. Efendim gençler kitapla ilgilenmiyor, gençlerimiz okumuyor derlerdi ama ben kitap fuarlarına gittiğimde bakıyorum ki gençlerimiz çok yoğun ilgi gösteriyor. Belediyelerimizin açmış olduğu kütüphanelere bakıyorum, uyumayan kütüphanelere. Gençlerimiz yoğun bir şekilde kullanıyor. Bu da bizleri mutlu ediyor. Şehrimizde hep gurur duyduğumuz işler hep beraber ortaya koyuyoruz. Sayın Başkanımıza teşekkür ediyorum. Ee, İnegöl genç ve dinamik bir şehir aslında. 75 bin eğitim çağında, il okuldan üniversite mertebesine 75 bin genç, dinamik bir nüfusu barındıran, bünyesinde birçok sanayi kuruluşuyla aktif çalışan nüfusu barındıran, tabiri caizse kabuğuna sığmayan bir şehrimiz var. Bizler de sayın başkanımızla tüm yöneticilerimizle tüm ekibimizle birlikte şehrimizin bu dinamizmini yetişmeye ve bu dinamizme uygun e, faaliyetler ortaya koymaya gayret ediyoruz. Evet çok beğeniyorum. Ben 5. sınıfta da buraya gelmiştim. Hala geliyorum. Kardeşime de sevdirmeye başladım burayı. Ee, burada bir sürü kitap olduğu için çok güzel. Yani. E, çok fazla kitap seçeneği var. Yani burayı çok seviyorum. Her sene gelmeye de çalışıyorum. Evladımızla birlikte kitap fuarına geldik. Katılımcıların çok olması bizi ayrıca sevindirdi. Ee, kendi değerlerimize uygun e, kitap arıyoruz. Katılımcıların çok olması e, ve bu böyle bir havada bu kadar kitap okuyan arkadaşları görmek çok sevindirici. Kitap fuarı şu an için çok güzel. Bütün arkadaşlara tavsiye ederim. İlk günden bugüne kadar tüm kitap fuarlarında bulunmuş biri olarak, ilk dört fuarda satışta görev almış bir öğretmen olarak şimdi kendi kitabımın sevincini yaşıyorum. Kitap fuarında aslında sadece çocuğun kitapla tanışması değil, sosyalleşmesi de ön planda olmakta. O yüzden e, kitap okumayı sevmeyen, kitap okumakla e, hoşlanmayan, kitapla tanışmayan her çocuğun mutlaka kitap fuarına gelmesi, kitaba dokunması, kitabın içerisinde e, bir resme tutunması çok kıymetli bir şey. Doğru olsun diyoruz. ya Allah Bismillah. Hadi, hadi. hadi. 何だその。